Almanca öğreniyorum fakat anlıyorum ama konuşamıyorum. Bu durumda ne yapmalıyım? B1'i bitirdim, hala konuşamıyorum. Hatta bırak B1'i, B2, C1'i bitirdim. Hatta üstüne bir de sınava girdim ama hala konuşamıyorum. C1 sınavını geçtim. Üniversitede okuyorum ama hala akıcı bir şekilde Almanca konuşamıyorum diyenler bile var. Peki bu neden oluyor? Gerçekten konuları iyi öğrenmediğiniz, çalışmadığınız için mi oluyor? Gramatik konularını iyi bir şekilde öğrenemediğiniz için mi oluyor? Bazı insanlar şöyle düşünüyor. Mesela A1'de bu. Diyor ki işte ben bu konuları bir bitireyim, A2 bir olayım, ondan sonra konuşurum. A2 de mesela diyor ki ben bir B1'e geçeyim, daha fazla Almanca öğreneyim, ondan sonra konuşmaya başlarım zaten. Sonra diyor ben B2'ye geçerim, ondan sonra konuşmaya başlarım. Böyle devam ettikçe iki kelime Almanca konuşamadan bir bakmışsınız C1 sınavını geçmişsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bir futbolcu daha iyi oynayabilmek için veya bir takım daha iyi oynayabilmek için ne yapar? Antrenman maçı yapar, futbol maçı yapar. Bir basketbol takımı da aynı şekilde basketbol maçı yapar. Siz de konuşmanızı geliştirmek istiyorsanız tabii ki de gramer kitaplarını böyle suratınıza kapatıp Almancayı ezberleyerek öğrenmeniz gerekiyor. Arkadaşlar, konuşma konuşarak geliştirilir. Okuma okuyarak geliştirilir. Dinleme dinleyerek geliştirilir. Yazma da yazarak geliştirilir. Yani konuşmuyorsanız geliştirebilme şansınız dahi yok. Almanya'da Almanca kurslarında A1'den itibaren, bakın A1'den itibaren kurs içerisinde tamamen Almanca konuşuluyor. Sadece Almanca konuşuluyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Kendinize bir konuşma partneri buluyorsunuz ve konuşuyorsunuz. İsterseniz Speaky'den bulun, isterseniz Tandem'den bulun, isterseniz bizim Discord grubumuza katılın.